Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Aurora Store nasıl kurulur onu göstereceğim. Aurora Store'umu sildim. Tarayıcıya giriyoruz. Aurora Store. Android için indirebiliriz. Şöyle. Ücretsiz indirme. A P K ücretsiz indirme. İndiriliyor. İndir. Şöyle hemen indi. Bizden istediği bellek kartı S S D, C D kart. Bitti, aç. Yapılan güncellemeler, izinler, izin ver. Anonim hesap olarak devam ediyoruz. Neden diye soracak olursanız da bu bir A P K uygulaması. Google tarafından izinli bir uygulama değil. Resmi bir uygulama değil. Üçüncü bir parti uygulama. Google hesabınız kapatılabilir. Önemlisi de boşuna gerekli bir Google hesabı açmanıza gerek yok. Yani işe yaramaz Google hesabı şu an bu kısımda. Anonim olarak devam edin. Giriş başarısız oldu. Şöyle yapacağız. Anonim. Bu kısmında ne yapıyoruz? Nerede? A. Yeni güncelleme varmış. Başarıyla giriş yapıldı. Hemen şöyle anonim. Az iptal ettik. Heh. Şöyle güncelleme yapıyoruz arkadaşlar. Aurora Store'a. Şu an Aurora Store'un yeni hali. Next diyoruz. İleri kullanım şartlarını kabul ediyoruz. Arsayı marsayı her şeyi veriyoruz. Ben gene bu renkte devam edeceğim. Kurulum izni istiyoruz. Burada anonim. <clears throat> Gördüğünüz gibi kurulum çok basit. Ben açıklama kısmına size indirme linki bırakacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Hatta ne indirelim? Buradan gelin. Ee, Ne indirelim? Uber'i indirelim. Uber kullanmak isteyen arkadaşlara da Uber kullanımının yolunu da göstereceğim. Gear Space'e sıra geldikten sonra Gear Space'ten sonraki videomuz Uber'le ilgili olacak arkadaşlar. Hemen gördüğünüz gibi indirildi. İzin ver, yükle. Tabii ki bu Uber çalışmayacak. Çünkü Google Kit istiyor konum servisi için. Şimdi gelir buraya. Kuruluyor. Kuruluyor. Hala kuruluyor. Aç. Şöyle gösterelim. Sadece kullanım sırasında izin ver. Kullanılmaya başla. Böyle gördüğünüz gibi yüklendi sorunsuz bir şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere.